Herkese merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bu benim videom.
Bu da benim video.
Şu an.
Oradaki telefon benim, buradaki telefon toprağın.
Evet ama benimki daha canlı çekiyor şu an.
Bu benim. Benimki bok gibi ya.
Şimdi arkadaşlarla oynuyoruz.
El kızartmacı oyun. El kızartmacı.
Gel. Senden başlayak, senden. Baş. Yemedim, yemedim. Sıra bana geçti, yemedim. Arkadaşlar bizi görmüyor kaça. Sıra sende. Aa! Aa! <laughs>
İstediğimizi vurdum.
Sıra bana geçti.
Sanki şu acıyacak da. Ama Ahmet nasıl vurdu? Ahmetcan nasıl, Dündar nasıl vurduysa var ya, çok kötü acıttıydı Sıla'nınkini. Enayi babam gibi oynama.
<laughs> Aa! Aa!
Uuu, güzel vuruyorum ha.
Abi elim kızardı.
İyi olur sana. Buraya aynı anda gidiyor. Uy. 31, 32, 33, 34, 35. Hadi gel.
Herkese
Tövbe. Hadi. Of iyi. İyi.
Aa! Yemedi arkadaşlar. Arkadaşlar yemedi.
Of iyi.
Ben de bir şey geçeyim. Sana geçeyim.
Aa!
<laughs>
Hayırdır lan aşağı. Orada çok güzel bir giriş vardı. Hangi orospu çocuğu geldi? Hadi gel.
Ben bir şey geçireyim. Sana geçireyim.
Ya elimi ne yaptı? Baksanıza ya.
Getir. Çok acıdı.
Lan niye? Annem, annem. Benim kumbaramdan bozuk para alıp sonra kendi para. Hadi al, al, al. 2 dakika durduruyoruz videoları.
Şimdi merhaba arkadaşlar. Kanla para oynayacağım.
İlk ben başlayayım. Şunu YouTube'a atayım da. Paylaş.
Şuram kaşınıp duruyorum. Hadi biz başlayalım, bunu boş ver.
Evet. Hadi.
Kim kazanır? İlk ben başlıyorum. Aç elini. Oh. Ay. Ver atıyorum. Nereye?
Dur ama buraları burada oynamamamız lazım çünkü burada olmaz.
Tamam gel şuradan.
Şey yerde oynayalım, yerde.
Allah.
Yerde yıkıyoruz.
Atıyorum ben. Hiç acıtmadım ki.
Sıra.
Atacağız.
İkimiz de yapamadık. Ben şimdi sana vuracağım, sen de bana vuracaksın.
Yok. Ben bayağı çok.
Ne güzel oldu be. Elini koy. Sen düşürdün, sonra sen bana yapacaksın. Çok acıdı.
Kanlı para, kanlı para, kanlı para. Benim kanlı para.
Arkadaşlar acıyacak.
Aa! <laughs> Nereye girdi lan para? Para yok lan, para nerede?
<laughs> Arkadaşlar para göstermedim arkadaşlar. Para. Arkadaşlar bana ne lan? <laughs>
Ananı. Babam geri geliyormuş. Ne yapayım? Ses gelmese. Dur şuraya bir halı git çünkü halıyı ya. Pardon. Annen. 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 Annen.
1, 2, 3.
Annen. Kanlı para, kanlı para, kanlı, kanlı, kanlı.
3 kere vurdum ha.
Tamam ver. Bakın bakın. Of iyi. Eniştem 1, 2, 3.
Sıra bende.
Allah'tan boku yemedik.
<laughs> Bir daha yapabilir miyim?
Enişte. Dur yok yok. Bakın bakın. Çok güzel ateş. Bakın bakın. Of iyi. Eniştem bana para ver. Ben uyuyorum. Sikim babam gibi. Oo.
Az daha sıçıyorduk arkadaşlar. Ana az daha sıçıyorduk.
Icık. <laughs>
Böyle YouTube izleyen benimle gelsin.
Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız kanalıma abone olun. Videoya like atın. Bay bay.